Arkadaşlar herkese merhaba öncelikle. Bugün sizlerle Rampage'in S M X R kırk dört modeli olan mouse'un makro arayüzünü beraber e, kontrol edeceğiz ve makro nasıl ayarlanır, tekrarlamalı makro nasıl ayarlanır, bunun bilgisini paylaşacağım. Birçok videoyu ben kendim kontrol ettim. Ben de ilk mouse'u aldığımda tekrarlama özelliğini görememiştim. Birçok mouse'ların programında makroya geldiğimizde makroyu tıkladıktan sonra tekrarlama gibi tik oluyor. Ama bunda öyle bir seçenek yok. Öncelikle arkadaşlar mouse'umuzun iki modu bulunuyor. Office mod ve Game mod. Ben iki farklı oyun oynuyorum. Zula, S dört League. Ama ben Zula'da makro kullanmıyorum. Ama Zula'da makro kullanmak isteyen arkadaşlarımız da var. Öncelikle makro nasıl ayarlanır ona gelelim. Makro kısmına geldikten sonra new makro diyorsunuz. Makronuza herhangi bir isim veriyorsunuz. Ben auto click diyorum. Ardından nasıl bir işlem yapmasını istiyorsunuz? Ben, e, bazı arkadaşlarımda gördüm. Bıçakla yürüyorum. Hızlı bir şekilde silaha geçip ateş etmesini istiyorum diye bir şey var. bire bastıktan sonra left key diyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde M S ayarı verilmesi gerekiyor. Eğer ki bilgisayarınız oyun içerisinde yüz F P S, altmış F P S gibi değerler alıyorsa eğer sıfır M S'de makronuz düzgün çalışmayacaktır. Yüksek değerlerde oyunun tam performansı çalışıyorsa eğer bilgisayarınızda M S ayarı olmadan, yani sıfır M S ile hızlı tepkimelerle kullanabilirsiniz. Şu anda bu şekilde yaptığınızda not defterimizi açalım. Ben bir video çektim ama O B S programı Zula'yı görmüyor. Bunun içerisinde, oyun içerisinde de nasıl bir işlem yaptığını gösteremiyorum ben size. Ekleyelim bu şekilde mouse'a. Öncelikle önceden ayarlamış olduğum bir makro var. Onu sildim. Mouse'a ekledim. Game moda gelip istediğiniz tuşa atayabilirsiniz. Eğer ki left key'e, yani sol click'e atacaksanız eğer sol click'e farklı bir tuşa atamanızı, e, gerekiyor. Şu anda left key'e atamak istediğinizde left key'e gitti ve üçüncüye geldi. Yani siz, e, mouse programı left key ana bir tuş ve right key ana bir tuş. Bunları değiştirdiğinizde atıyor. Yani bunları atamanız gerekiyor. Özellikle left key. Otomatik mouse tekerleğini atadı. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Şu anda auto click bastığımızda sadece bir yazıp tek tek basıyorum şu anda.
Tek tek bastığımda yazıyor. Yani basılı tuttuğumda yazmıyor. Ve siz oyun içerisinde bıçakla koşarken ana silaha geç, ha geçtiniz ha geçmediniz, hiçbir şey değişmeyecek. Bunun dolayısıyla tekrarlama özelliği eklememiz gerekiyor. Bu tuşun çıkışı. Insert deyip Stop Repeat, yani tekrarlamayı durdur. Bakın seçemiyorum. O yüzden left key gerekiyor. Benim orta tekerlekliyim. Seçtiğimde seçti. Arkadaşlar, önemli nokta. Tekrarlamayı buradan başlatmanız gerekiyor. Eğer ki buradan başlatırsanız eğer Start Repeat'ı olmayacak. Makronuz düzgün çalışmayacak. Nasıl? Bir sol klik, bir sol klik olarak tekrarlayacak. Bunun dolayısıyla siz ateş ederken silah tek tek ateş etmeye başlayacak. E, Zula'da da zaten silah sekmesi gibi büyük bir sorun yok. Yani neredeyse bütün mermiler aynı yere gidiyor. Bunun dolayısıyla sizin burayı sıfır yapmanız gerekiyor. Şu an on kere tekrarlansın konumunda. Siz bunu sıfır yaparsanız eğer basılı tuttuğunuz sürece left key, sol klik tekrarlanacak. Ama bir tuşu bir kere tekrarlanacak. Yani nasıl? Delete makro dedik. Yeni makromuzu atayalım. Mouse'un içerisine aktaralım. Evet. Add to mouse dedik. Aktardık. Otomatik geldi yine yerine. Şu anda basılı tuttuğumda siliyorum. Bir kere bastı ve sadece sol klik basıyor. Nasılsa sol klik bastığımızda nasıl işaretliyorsa öyle işaretliyor şu anda. ikideyiz. ikiye bastım. Direkt bire geçiyor mesela. Oyun içerisinde böyle düşünebilirsiniz. Elinizde bıçakla koşuyorsunuz. Sol klik bastığınız gibi bire geçip ateş etmeye devam ediyor. Ama bir daha bire basmıyor. Ne oluyor bu durumda da? Gecikme, tek tek ateş etme sorunu olmuyor. Umarım bu konuyu anlaşabilmişsinizdir. Oyun içerisinde size performans kazandıracak ikinci bir konu ise double click. Double click'in hızı. Bunu on bire getirdiğinizde, bir program açmak istediğinizde şu anda gördüğünüz gibi daha geç. Ama bunu bire getirirseniz eğer, bire getirdiğimizde çok daha hızlı bir şekilde tuşlama yapılıyor. Yani oyun içerisinde tek tek ateş etmek istediğinizde, eğer ki C S G O veya Valorant gibi bir oyun oynuyorsanız eğer, bunu on bire getirmeniz daha mantıklı olur. Çünkü çift tıklama daha gecikmeli olacağından dolayı silah sekmeden ateş eder ve tekrardan sekmeden ateş eder. Ama bu birde olduğunda daha hızlı ardı ardına ateş eder tek tek bastığınızda ve bir anlamı kalmaz. Ama on bire çektiğinizde size daha çok avantaj sağlayacaktır. Umarım anlatabilmişimdir bu konuyu. Burada ise D P I aranı, ayarlarına göre renk seçenekleri bulunuyor. Ve Report Haze. Bunu binde kullanmanız gerekiyor. Oyun içerisinde üstün bir performans almak istiyorsanız eğer. Eğer ki yüz yirmi beş hertz'e çektiğinizde mouse'u ilerlettiğinizde biraz daha gecikmeli olarak ilerleyecektir.
Anlatacaklarım bu kadardı. Dilerseniz e, C S G O için de e, sekmemesi için otomatik olarak mouse'u aşağı çekme özelliği de bulunuyor. Ben bununla uğraşmadım. O yüzden de bilmiyorum nasıl yapıldığını. Sadece burada rakamları girerek aşağı yukarı sağa sola ayarları veriyorsunuz. Bunları da siz de uğraşarak yapabilirsiniz. Ben sadece bütün videoları izlediğimde tekrarlama özelliğinin anlatılmamasıydı ve bu kadar detaya inilmemesiydi. Sadece isimlerini yazıp bastığımda bakın ismi yazıyor. Makro bu. Bu şekilde tanıtım yapmalarıydı. Çok profesyonel bir mouse değil. Hissiyat olarak çok güzel. Ben yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Memnunum. Ama dediğim gibi daha profesyonel bir mouse istiyorsanız eğer G üç yüz S gibi markalar tercih edilebilir. Uygun fiyatlı olarak daha, daha iyi makrolar da bulunuyor. Daha iyi makrosu çalışan mouse modelleri de bulunuyor. Ama benim ücretim az diyorsanız eğer Rampage S M X R kırk dört gibi, G üç yüz S gibi mouse'lar tercih edilebilir. Arkadaşlar, e, makro tanıtım videomuz bu şekildeydi. Maalesef oyun içerisinde testini gösteremiyorum. E, çünkü O B S dolayı görmüyor. E, kanalıma abone olmayı ve bana like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer ki makro ile ilgili bir sorun yaşarsanız eğer, e, yorum yapabilirsiniz. Destek olacağım size. Sağlıcakla kalın.